Samsun İnfak ve Kardeşlik Derneği üyeleri İlim Yayma Vakfı'nda düzenlenen kahvaltıda bir araya geldi. Kahvaltıda 1,5 yaşındayken evlerinde çıkan yangında vücudunun büyük bir kısmı yanan 8 yaşındaki Halime Bostan'ın deri nakli ameliyatı için hayırseverler gerekli olan 12 bin lirayı topladı. Halime için tıbbi anlamda elden ne gelirse yapıldığını kaydeden İNFAK-DER Yönetim Kurulu üyesi Hüseyin Kılınç, eski öğretmeni kendi evladı gibi onunla ilgilendi. Şimdi vücuduna yerleştirilecek balonlarla da deri üretimi sağlanarak yüzüne nakledilecek diye konuştu.
Tabii biz bir şeye vesile olmaya çalışıyoruz. Açıkçası her birimizin yapmaya çalıştığı gibi üç gün dünya hayatında iyilikleri çoğaltarak Rabbimizin huzuruna biraz daha az mahcup olarak gitmeye çalışıyoruz.
Minik Halime'nin tedavi sürecini takip eden eski öğretmeni İsmail Koparan da okulda arkadaşlarının Halime'den kaçtığını ifade ederek Halime de yıllardır onlarla oynayıp beraber oturup ders çalışmanın özlemini çekiyor diye konuştu.
Ben özellikle başkanımızın, Oğuzhan Bey'in, Mustafa Çakır Bey'in ilgilerine çok teşekkür ediyorum. Hepinizden Allah razı olsun. Halime yıllardır bunun özlemini çekiyor. Hepinizden Allah razı olsun.